Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Genel olarak Minecraft üzerinden ilerleyeceğim ama farklı oyunlara da ileride geçiş yapabilirim arkadaşlar. Şimdilik Minecraft'tayım. Minecraft'ta oynamamı istediğiniz herhangi haritalar veya serverler, serverdeki oyunlar falan varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Oynamaya çalışırım. Yani istekler üzerinden de ilerleyeceğim arkadaşlar. İlk videomu korku haritasıyla başlatmak istiyorum. Evet. Bir korku haritasına göre çok güzel bir haritayla başladık. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Oha, laga girmiş. İngilizce. Benim İngilizcem de rezildir zaten. Yani İngilizce bilenler varsa böyle okuyabilirler. 12 artıyı anladım bir tek. Ama bilemiyorum, bakacağız. Yani okumak isteyenler ve İngilizcesi iyi olabilenler okuyabilirler. Videoyu durdurup falan. Değil mi? Bu başlangıç. Hadi başlayalım. O kadarını da anlarız yani. Bunu da anlayalım bir zahmet. <clears throat> Bu ne? Nereye gitti? Sen neydin oğlum? Bu neydi? Şunları falan alalım hepsini. Bu arada ses çok düşük geliyor ama biraz sesimi aç. Ya şimdi iyi. Güzel, şu an iyi. Şimdi biraz fazla oldu. Tamam, şimdi iyi, şimdi iyi. Nereye? Bir tek bura var. O yüzden burada mı kalayım? Sana ne oğlum? Tabela haklı çıktı. Orada kalmamız lazımmış. Oğlum nasıl geri döneceğim lan? Ne yapmam lazım? Ana. Bu ne oğlum? Niye sandıklar böyle laglı? Neyse boş ver. Sonuçta anahtarı buldum mu? Buldum. O bana yeter. Al işte. Labirent. Hiç sevmem. Şuradan başlayacağım ama.
Rastgele gidelim işte ya. Toprak mı? Niye toprak var? Ön... Bura olabilir ya. Genelde öne koyarlar. Ana! Yuvarlak çiziyor. Ay korktum ya. O ses neydi diye. Böyle space'i sürekli basınca daha hızlı gidiyoruz normalde. Oğlum dönüp dolaşıp sürekli aynı yere geldiğimi hissediyorum. Belki de gerçekten öyledir. Neyse space'e çok basıyorum. Sen ciddi olamazsın. Niye bu kadar yavaşız abi? Nereden gideceğim oğlum? Tamam şimdi planlı yapalım. Buraya gittim, buraya çıkıyor. Aynı yer, ikisi de aynı yere çıkıyor. Buraların ikisi de aynı yere çıkıyor. Tek yol burası. Gözüküyor yani. Buraya bakmış mıydım hatırlamıyorum. Belki sağdandır. Yok. Sol. Sol deniyor. Soldan buraya gittim, buraya gitmedim. Buradır, buradır. Aha. Buldum. Bu ne oğlum? Sürekli aynı halt. Her korku haritasının başlangıcı böyle. Kafeste tıkalı başlıyoruz. Oğlum şunları kaçırdım ama. Ne diyorsunuz? Neyse başladı. Okumak isteyenler için okuyabilirler yani. Videoyu durdurup. Hop şöyle alalım. Lan gene mi anahtar bulacağız? Yok, buralarda bir şey yok. Hop. Lan tek aklıma gelen yer burasıydı. Tek mantıklı olan yer de orasıydı. Aha. Lan. Sandıklarda shift otomatik basılı oluyor. İyi laga girmiş sandıklar. GG. Acaba lapsa... Bu ne oğlum, bu kadar kolay şey mi olur? Aa yok, shift basılı girmemiş. Lag'a girmemiş shift. Aa buraya konulmuyor zaten. Bir tek buraya konuluyor. Ne oluyor oğlum ya bu sandıklara? Evet, şuradan basalım. En son buraya gideceğiz. Sanırım yani. Dördüncü odanın anahtarı tamam.
Bu ne oğlum? Aa, geri dönüş de yok. Sandık da yok. Neyse artık girdik bir yola. Yapıcı. Al işte gene mi labirent? Sağdan başlayalım, en yakın yerden. Sırasıyla bakalım. Sonunun bir yere varacağı belli değil diyecektim. Ne diyorum oğlum ben? Sola bakalım. En yakınlara bakacağım her zaman. Deneme yanılmayla en sonunda bulacağım. Şura. Şura. Al. Al işte. Oğlum. <clears throat> Sağdan başlayalım. En yakın bura. Bakalım. Boş. Al işte. Oğlum ne zaman bulacağız? Aha bulduk. Evet, gene başlıyoruz. Çok bir şey anladım söylenemez. Neredeyiz biz ya? Ne yapıyoruz ya? Aha artık körlük falan yok. Çok mu zıplıyorum yoksa yani normalden fazla mı zıplıyorum yoksa uzun zamandır zıplayamadığım için bana öyle mi geliyor? Al işte. Bu ne? Anladım. Hadi shift'e bastım sandım ama basmamış. Evet, bu kadar. Bu neydi şimdi ya? Pek de. Neyse. Evet, ne oluyor? Yine mi aynı halt? No. Oh. Gelişim açılma sesiydi o ama neyse. Bu mu? Bu kadar mı yani? Bu. Böyle oyun mu olur lan? Çok daha iyileri var. Falan filan yürü.
3 yaş üstü oğlum bu. 12 yaş üstü diye boşuna yazmışlar. Ben tabii ki anlamıyorum ama belki İngilizcesi olanlar okuyabilir diye şöyle bir hepsine bir bakayım. Gene de yani. Okumak isteyenler videoyu durdurup durdurup okuyabilirler. Ama ne biçim şey sandık ha burada. Ne biçim şey oğlum bu? Sandık da zaten bağlı. Neyse arkadaşlar, ilk videomuzu böylece bitirmiş olduk. Çok da güzel bir harita değildi. Farklı bir korku haritasında görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.